Çoğumuz normal bir hayat yaşasak ya da bunun normal olduğuna inansak da dünyada türlü türlü insan var. Yalnız bazı insanlar öyle var ki yaptıklarıyla şaşırmamak mümkün değil. Gelin bu sıra dışı ve oldukça garip şeyler yapabilen insanlara hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir numara. Kendini video kaydına alan bu çocuk kalem ile yaptığı sıra dışı bir yeteneğini bizlere sergiliyor. Yaptığı bu numara iğrenç görünse de şaşırtmayı başarıyor. iki numara. İlginç bir numara ile daha karşı karşıyayız. Nasıl yaptığını öğrendikten sonra siz de sürekli yapmak isteyeceksiniz. üç numara. Arkadaşlarımızla iddiaya girdiğimiz zaman kaybetmemek için elimizden geleni yaparız. Bu arkadaş da bir elmayı tek seferde yiyebileceğini iddia ediyor. Bakalım başarabilmiş mi? dört numara. Bu çocuk gerçekten diğer insanlardan çok farklı. Çünkü içeceğini çok farklı bir şekilde içiyor. Ağızdan içmek ona pek cazip gelmiyor. Sonrasında yaptığı ise daha ilginç. beş numara. Muhtemelen birinin size dirseği yalamanın imkansız olduğunu söylemiştir. Ancak dünya genelinde bunu yapabilen insanlar az da olsa var. Bu kişi onlardan biri. altı numara. Dünyanın belki de en lastik çocuğu bu olabilir. Kol ve bacaklarıyla yaptıkları insan sınırlarını bile alt üst ediyor. yedi numara. Sokakta bu çocukla karşılaşırsanız size tavsiye hemen kaçın. Gerçekten garip olduğu kadar sıra dışı yetenekleriyle de korkutmayı başarıyor. sekiz numara. Bu çocuk ise garip bir yeteneğinin olduğunu muhabire anlatıyor. Gözlerini çıkarttığını söyleyince muhabir ilk başta inanmasa da gördükten sonra büyük bir şaşkınlık yaşıyor.
dokuz numara. Bu kızın yeteneği çok ilginç olsa da faydası var mı orası tartışılır. Nefesini tutarak en sevdiği müziği içinden seslendirmeye çalışıyor. Bir müddet sonra yüzünün rengi bile değişiyor. on numara. Bu çocuk ise hepimizi ürperten bir numara yapıyor. Göz çıkartma numarasıyla hepimizi korkutmayı başarıyor. Yine de çok tehlikeli olduğunu söylemekte fayda var. on bir numara. Son videomuza geldik. Bu küçük çocuk diğer çocuklardan çok farklı. Kendi kafasını bir robot gibi döndürebiliyor. Videonun sonuna geldik. Sizce en garip olanı hangisiydi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Videoların devamı için bu videoyu beğenip ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.